yapabilirler dar dairede erkek çocukları özelinde sorumluluk yükleme açısından?
O zaman bir, oturduğumuz çevreyi elbette ki seçelim. Yani mümkünse çok suç işleme oranının art, artış gösterdiği, ne bileyim öyle bir çevrelerde oturmamaya tabii ki gayret edelim. Olabildiğimizce güvenli, bu her ebeveynin zaten.
Hı hı.
Hani öyle bir çevrede oturuyorsan evet daha dikkatli olursun. Birincisi o. Ama normal yani öyle de bir çevrede değilim. Yani normal elimden gel. E o zaman niye bakkala göndermiyorsun ki çocuğunu? O zaman neden yani?
Burada özellikle medyanın gerçekten çok e, önemli bir rolü var.
Rolü var.
Bilgilendirici rolünün ötesine insanları e, galeyana getirici bir ne yazık ki yayın üslubu var.
Galeyana getirecek. Aynen.
Orada çok e, anlatılan bir hikaye vardır aslında. Çöldeki bedevinin hikayesi. E, burası aslında işin bir mihenk taşı. Yani e, sevgili izleyenlerimiz, işte bir insan e, devesinin sırtında çölde gidiyormuş e, ve e, bir çölde kimsesiz bir kişiyi görmüş, bir bedeviyi. Yanından geçerken o kişi de demiş ki bana biraz su verir misin demiş. O da eğilip tam su verecekken onun eğildiğinden yararlanarak, o boş anından yararlanarak yayan bulunan o bedevi devenin sırtında bulunan kişiyi bir anda alaşağı etmiş ve hemen devesinin sırtına atladığı gibi deveyi koşturmaya başlamış. Kaçmış. Devesini kaçırmış yani.
Çalmış.
Çalmış. Ama arkasından o devesi kaçırılan kişi asıl o az önce söylediğim o mihenk taşı, o olması gerekli olan duruşu sergilemiş ve şöyle seslenmiş. Ey bedevi, ey kişi, devemi aldın tamam git. Yalnız bunu sakın ha kimseye anlatma. Şayet başka birine anlatırsan şu çölde susuz kalmış kimselere artık hiç kimse su vermez. Yani o güvenin sarsılması bir defa oldu mu toplumun içerisinde?
Evet. Safi zihinleri idlal etmemek diye bir şey var ya.
Hı hı.
Hakikaten öyle. Şimdi devlet mesela pedofili dedin ya da işte bu tarz olaylar. Devlet bu konuyla ilgili önlem almak zorunda mı? Zorunda. Sivil toplum kuruluşları hem devlet desteğiyle hem kendileri aileleri bilinçlendirmek işte vesaire bununla ilgili eğitimler yapmak, evet zorun. Bak işin pek çok şeyi var. Bunlar yapılıyor. Ama medya hiçbir şey yapılmıyor gibi, her şey zaten çok kötü gibi bangır bangır yayınlar yaparsa o zaman ben ya ben şey yapmıyorum, bir arkadaş söyledi, şok oldum. İşte bu tarz kayıpların falan bulunduğu bir programda şöyle bir çağrı yapılmış. Denilmiş ki kız kardeşinizin evine bile çocuğunuzu göndermeyin.
Hı hı.
Sonuçta o kız kardeşinizin kocası da erkek. O da yabancı bir erkek.
Hı hı.
O bile çocuğunuzu bir şey... Yahu ben teyzesine çocuğumu göndermeyeceğim. Niye kocası bir şey... E o zaman yani çok, çok affedersiniz babalar da neler yapıyor diye haberler okuyoruz. Anneler de neler, hepimiz elinden alsın sosyal hizmet çocukları o zaman.
Yani.
Yani böyle bir mantık olur mu? Böyle bir toplumsal e, şey olur mu? Birliktelik olur mu?
Elbette ki bunları yok saymak değil, sen tedbir hiç tanımadığın birinin evine de çocuğunu göndermezsin zaten.
Evet.
Ama tanışırsın, edersin değil mi? Bir gelirsin, gidersin falan. E sonrasında da yani tedbir bizden, takdir Allah'tan kalır. Çünkü ben çocuğumu fanusta büyütemem ki.
Gibi. Hı hı.
Kaç yaşına kadar ben fanuslayacağım? Bu çocuk hiç okula gitmeyecek mi? Gitmeyecek mi yani?
Yani.
Bu çocuk hiçbir sosyal hayata çıkmayacak. Hele ki bak erkek çocukları için ne sudan çıkmış balık gibi oluyor o zaman. Hiç sosyal hayata karışamadığı bir hayatın gerçeğini göremedi. Annesi babası çantayı bile ben aldım sırtıma, çocuğa onu bile vermedim. Aman evladım, çocuk bir çekiçle bir şey yapmak istedi. Aman eline vurursun. Bıçağı eline alıp bir şey yapmak istedi. Aman elini kesersin. Öyle böyle çocuk e belli bir yaşa böyle geldi. Sonra al hayat bu. E sonra ne olacak?
Sonra da sıkıntı oluyor. Neden böyle oluyor? Evet.
Kontrollü denetim. Kontrollü denetim tam, özgür ama.
Hı hı.
Özgür alan. Özellikle erkek çocuklarda. Yani bu bak kız için de ayırarak söylemiyorum. Onun için de gerekli ama erkek çocukta bu olmadığı zaman demin de söylediğim gibi aile dağılıyor. Ailesinin sorumluluğunu alamıyor. Hiçbir şey almamış.
Evet.
Peki ufak ufak öneriler verelim.
Evet.
Sorumluluk bilinci çocukta nasıl gelişir? Neler yapmak lazım erkek çocukta?
Hı hı.
Hep söylüyorum, yine söyleyeyim. Pedagojide çocuk yerine yapmak diye bir şey yoktur. Çocuğa yardımcı olacağın alan vardır, çocuğun yapabildiği alan vardır.
Hı hı.
Böyle tarif edilir. Yakınsak yardım alanı ve çocuğun özgür alanı. Çocuğun özgür alanı her yaş için yapabildiklerini kendi yapmasını içerir. Benim yardım edeceğim alan da o bir sonraki aşamada becerisi gelişecek, kendi yapacakken yapmasına destek olmaktır. Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir öyküsü vardır. Böyle sosyal medyada caps falan yapıyorlar. İzleyenlerimiz de belki denk gelmişlerdir.
Hı hı.
Doğan Hoca Amerika'da eğitim alırken bir arkadaşımla diyor birlikteyim diyor, daha böyle genç yaşlarında, yeni o psikolog, psikoloji eğitimleri uzmanlığını aldığı dönemlerde.
Hı hı.
Bir gün diyor bir baktım işte belki dokuz on aylık, belki bir yaşında daha küçük bebeğini getirmiş diyor arkadaş. Bebek diyor yerde emekliyor işte şey yapıyor, biz de diyor çalışıyoruz. Bir böyle dikkat ettim bebeğe diyor. Sürekli tutunup tutunup böyle diyor kalkmaya çalışıyor ama daha yapamıyor, becerisi yetmiyor. Tutunuyor, kalkmaya çalışıyor, pat düşüyor. Tutunuyor, kalkmaya çalışıyor, pat düşüyor. Arkadaşa baktım babasına, bebeğin babasına diyor. Hiç onda da tık yok diyor, çocuğuna hiçbir destek olmuyor, bir şey yapmıyor.
Hı hı.
Orada diyor işinin başında dayanamadım diyor, klasik Türk <laughs> şeyiyle, şefkatiyle, yönelmesiyle. Arkadaş sanıyorum ki yabancıydı. Öyle hatırlıyorum. Aldım çocuğu, tuttum, o çıkmaya çalıştığı, kalkmaya çalıştığı yere koydum diyor. Arkadaş ya yerinden bir kalktı diyor, sen ne yapıyorsun diye. Ya dur dedim diyor, yardım ettim, çocuk düşüp duruyor, çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor, kaldırdım işte koydum.
Sen dedi diyor benim çocuğumun elinden başarma duygusunu aldın şu an. O kendi elli kere belki düşecekti. En sonunda kalkıp oraya çıkacaktı. Sen niye benim çocuğumun elinden başarma, becerme duygusunu alıyorsun yani?
Bir de fıtratta ne kadar güzel fark ediyor muyuz? Şimdi biz mevadı fark ediyoruz.
Fark etmez miyiz?
Aynı şeyi defalarca, ya normal normal bir insan, yani bilinci kendinde olan bir insan üç, dört, beş olmuyor der.
Yılmadan.
Şey, bebeklerde öyle değil.
Vazgeçmiyor.
Defalarca aynı başarısızlığı yaşıyor, defalarca da tekrar ediyor. Ta ki o, o an gelinceye kadar.
Onu yetişkinliğe taşıyan insanlar ne oluyor o hali biliyor musun? İşte başarılı oluyor işte.
Başarılı olurlar, evet.
Edison'un sözü müydü? Bilmem kaç tane materyalle deniyor ampulü de.
Tabii. Meşhur ampulün bulunması meselesi.
Ondan sonra ne diyor?
Evet.
Ben diyor işte diyelim bininci de buldu. dokuz yüz doksan dokuz başarısızlık yaşamadım diyor. dokuz yüz doksan dokuz materyalin ampul için uygun olmadığını buldum.
Hı hı.
Binincide de ampul uygunluğu buldum. Ya o da bir buluş aslında. Her başarısızlık da bir başarı aslında. Öyle olmaması gerektiğini öğreniyorsun çünkü. Aynı şekilde şimdi biz de o zaman her yaş çocuğu için oğlumuzun her döneminde bir yapabildiği bir şey olduğunu bileceğiz. Bir de desteğe ihtiyacı olduğu, onun yerine yapma diye bir şey yok.
Yok.
Çocukları hala, hala, hala.
Hı hı. E, bu tabii anne babalara bir sabır, e, irade meselesini de yüklüyor. Çünkü o ayakkabısını giymeye çalışan çocuğa bakıp da müdahale etmeyecek <laughs> şey gibi.
<laughs> Hele ki bizim toplum.
<laughs> İmtihan yani. <laughs>
Cırt cırtlı ayakkabı alabilirsin bu sancıyı yaşamak istemiyorsan.
Evet.
Ama bak şöyle bir şey var. Ee, yani kendi hayatımız da bir, yoğun bir hayat olduğu için ben en çok kendimin o anlarında daha tahammülsüz olduğumu görüyorum. Çocuklara zaman açmayı öğrenmemiz lazım. Şimdi evden apar topar acelece çıktığım bir an, evet çocuğun orada oyalanması, ayakkabısını bağlamaya, montunu giymeye uğraşması seni o sırada deli ediyor. Çünkü hadi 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 modundasın. Acele olmasa, mesela acelece çıkmasam da paylı çıksam, on beş dakika önce normal çıkmam gereken vakitten on beş dakika önce o kapının önüne gelsem, o zaman onun rahat rahat ayakkabısını giyeceği vakit de olacak. İşte ters giydiyse düzelteceği vakit de olacak. İşte montunu, fermuarını bir denedi, iki denedi çekebileceği vakit de olacak. Biraz aslında pay açmak. Hani şey diyoruz ya, anı yaşamak için yavaşlamak. Kemal Hoca'nın çok güzel kitabı var ya, Yavaşla diye. Yani hani kastedilen şey biraz bu aslında. Anlara pay açmak. Koştur koştur olduğunda daha tahammülsüz hale geliyoruz. Erkek çocuklarda da bu çok önemli. Erkeksi işler dediğimiz, yani işin erkeksisi kadınsısı, cinsiyet ayrımcılığı değil.
Hı hı.
Daha gücü gerektiren işlere erkek çocukları zaten fıtraten daha çok yöneliyorlar. Eline vereceksin mesela çekici. Ama nasıl vereceksin? Kontrollü özgürlük. İlkinde birlikte tutarak vereceksin. Bak en fazla ne olur? Onunla gidip, yani çocuğun kendi gücünü de hesaba katarak gidip tutup parmağını koparacak hali yok. En fazla azıcık bir parmağına gelecek, acıyacak.
Hı hı.
Öyle olunca ikincide daha parmağını oradan çekerek o çiviye vurmayı öğrenecek. Biraz daha becerilerinin gelişmesi. Yoksa kadınlar hep neden şikayet ediyorlar? Şunu söyleyen etrafımızda çok kadın var. Ya benim kocam şu ampul yanıyor, bir ampulü bile değiştiremiyor.
Hı hı.
Değil mi? Yani evde alet çantası var ama bir şuradan priz değişecek, bir kapının işte kilidi değişecek, onun için bile tamirci çağırıyor.
Asgari bunları yapabilmek lazım. Her ne kadar bedensel zeka diye bir şey de var ama yani onu heh, yani belli şeyleri aynen ampul değiştirmek falan, bunu bunun için de usta çağırmayalım yani.
Evet. Ama öğretilebilir şeyler. Bunlar çok uzmanlık gerektirmiyor yani. Ya bir de bak şunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. İlk defa bu yayında belki sen de bunu <laughs> söylüyorsun. Çok açık yüreklilikle söylüyorum. Kadınların, yani evlilik ilişkisi için söylüyorum. Kadınların eşine olan saygısı böyle şeylerle artıyor. Bir kadın benim kocam da hiçbir şey beceremez dediği bir kocasına çok saygı duyamıyor yani. Eğri oturup doğru konuşuyor. Yani böyle, işin böyle bir yönü de var.
Yani bir çekip çevirip hı hı.
Çekip çevirsin yani. O mesela atıyorum faturasını bilmem nesini şusunu hani daha dışarıyı ilgilendiren işleri tutup da kadın düşünmesin yani. Kadın, erkek o evin hani nasıl ki ben kocama e, e, bugün yemek menüsü hazırladım mı diye sormuyorum.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
İç, işleyişe dair işte bugün ne yemek pişecek, çamaşır mı bugün yıkanacak, ütü mü ne gün olacak. Bir yardımcın varsa dahi evde bu planı evin hanımı yapar. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Evin hanımı planlar bunu zihninde. Kendi yapmıyor, bir yardım alıyorsa bile hanım planlar. Nasıl ki bunu erkekten beklemiyoruz? Aynı şekilde işte o priz yandıysa, ne bileyim ampul değişecekse, muslukta bir sıkıntı varsa. Çünkü biz kadınlar ne kadar günümüzün feminist söylemleriyle kadın güçlüdür falan. Elbette ki kadının kendi içinde gücü potansiyeli, bunu tartışmıyorum ama bedensel güç anlamında söylüyorum. Biz sığınmayı seviyoruz fıtraten.
Hı hı.
Ben istiyorum ki erkek çekip çevirsin yani. Ben derken kadın fıtratı bunu istiyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman geleceğin o kavvamiyet sıfatını dolduran erkeklerini yetiştirmek için sorumluluğu verelim. Mesela evin abisi varsa ona belli bir otorite verirken kardeşi mesela bir şey söylediğinde abinle saygılı konuş.
Evet.
O senin abin, saygılı konuş diyebilmek aslında işte evin o erkeğine verdiğin bir otorite, bir saygınlık. Bunlar hep kavvamiyet kavramının altını dolduran şeyler. Küçüklükten itibaren ev işlerinde, kardeşlerine dair sorumluluklarda, çocuğu ezecek, çocukluğunu elinden alacak şekilde değil. Yani bazen de bu şöyle anlaşılıyor. Her şeyi çocuğa öyle bir yaptırıyorsun ki çocuk oyun oynayacak bile vakit bulamıyor.
Hı hı.
Yani çocukluğuna öyle bir şey değil.
Değil, evet.
Ama belli sorumlulukları. Bizim işte on iki yaşındaki evladımız değil mi? Kapının önündeki ayakkabılar toplanılacaksa, işte ne bileyim bakkala gidip bir alışveriş yapılacağı zaman, işte Enes hadi yavrum, işte pazar sabahı ben kahvaltıyı kurarken sen de git simitleri alıver.
Hı
Gibi. Yani çocuğun çocukluğunu elinden almadan ama o yapabilirlik duygusunu besleyerek. Çocuklar itiraz ediyorlar bazen böyle şeylere. Ya ben mi yapacağım işte ben yapmak istemiyorum falan diyorlar. Hiç geri adım atmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü aslında çocuk onu yaptığında içsel olarak çok doyuma ulaşıyor. Çok mutlu oluyor.
Evet.
Bir markete girip işte ekmeğini bilmem neni alıp hatta işte belki domates al diyorsun, oradan seçiyor onu falan.
Hı hı.
Bunları yapabilmek çocukta ben yapabiliyorum, başarabiliyorum duygusunu besliyor. O duygu beslenecek ki işte özgüvenli, sorumluluk sahibi, yarın öbür gün bir işe girdiğinde ay ben burada şimdi rezil ol. Bazen toplantılar olur değil mi iş yerlerinde? Okullarda da ben bunu yaşıyorum. Hoca bir şey soruyor. Sizce bu nedir diyor. Bir şey soruyor. Bakıyorsun pek bir kimse niye kalkmıyor? Özgürce kalk, fikrini söyle.
Evet.
Yanlışsa yanlıştır. Doğrusunu öğrenirsin yani. Ama bu cesareti geliştirebilmek için bile çocuklukta ben yapabiliyorum duygusunu besleyebilmek lazım. Bu bir yaşındaki çocuğun henüz yürümeye başlamasından başlar yapabiliyorum hissi. on iki on üç yaşındaki çocuğun çarşı pazara gidip bir şeyleri alıp gelebilmesiyle devam eder. Şöyle şeyler görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Mesela haremlik selamlık oturuluyorsa ya da bir erkek işte babanın bir arkadaşları gelmiş, evin delikanlısı da orada. Bakıyorsun anne çay bardaklarını hazırlıyor olabilir, evin delikanlısı servisi yapıyor erkeklere diyelim ki. Bak bunlar çok önemli çünkü günümüzde şu çok basit gibi gözüken şu değerleri bile kaybettik. Kız çocuğu bir kahve pişiremiyor, bir çay demlemeyi bilmiyor. Bak erkeği geçtim, kızı bile artık bilmiyor.
Hı hı.
Çünkü sorumluluk dediğimizde sadece şöyle der hale geldik. Senin tek sorumluluğun ödevlerin yavrum. Olur mu böyle bir şey? Değil. O da bir sorumluluklarından bir tanesi.
Bir tanesi, evet.
Ama bir tanesi de senin babanla aslanlar gibi işte bir erkek ortamında o servisi yapman da senin bir sorumluluğu. Annen evde herkes varken anneni mi markete göndereceksin? Senin gitmen, anne sen otur geri geldiğinde ben hallederim demen de bir erkek çocuğunun sorumluluğu.
Hı hı.
Kavvamiyeti besleyen sorumluluklar bunlar. Çünkü çocuk daha evlenmediği, daha annesinin babasının bulunduğu hanesinde şunu hissedecek. Çekip çeviriyorum ben bazı şeyleri.
Evet.
Evlendiğinde de kendi evini çekip çevirecek. Burada adalet duygusu da çok önemli ama. Bak çok güzel bir araştırmalar var. Küçücük bebeklerle, daha sekiz dokuz aylık bebeklerle iki tane kukla gösteriliyor bebeklere. Bir kukla böyle siyah kıyafetli, tipi de kötü.
Hı hı.
Biri de böyle beyaz kıyafetli, güzel kukla. O siyah kıyafetli olan beyaz kıyafetliye vuruyor falan, kötülük yapıyor. Yani bu kötü bir kukla, bu kötü bir bebek şeyi bebeklere gösteriliyor.
Hı hı.
Ondan sonra o bebeklerin önüne konulduğunda bu kuklalar, bebekler hangisini seçecek diye iyi olana daha çok yöneliyorlar. O kötüyü vuruyorlar, <laughs> istemiyorlar onunla oynamak. İyi olanı tercih ediyorlar. Sonra bir şey paylaştırılacak, bir oyuncaklar, bir şeyler çıkartılıyor. Bu kuklalar da var. İyi olana daha çok pay etmeye yöneliyor bebekler davranışlarıyla. Daha çok onun onunla oyun kurma. Aslında adalet duygusu yaratılıştan var. Bak sekiz dokuz aylık bebekler bile tercih ettiklerinde Kötülük yapanı seçmiyor. İyilik, yani haklıya hakkını vermektir ya adalet, adil olmak hali. Onu seçiyor.
Hı hı.
Ve bu erkek bebeklerde daha yoğun olarak gözleniyor kız bebeklere göre. Adalet. Niye? Büyüdüğünde adalet tesis edecek çünkü.
Evet.